Kız azıcık dur ya, kıpırdama.
Kıpırdamıyorum zaten Süheyla.
Ah.
Ay.
Ne? Tamam bakayım.
Heh. Yasemin. Ee, bir bak bakayım makyajıma bak. Ha? Tamam. Ee, bir de kıyafetim şimdi Ceyda'dan istedim getirdi de sağ olsun. Bir bu vardı, olmuş mu bu? Çok mu ağır mı kaçmış? Ne olmuş bu? Olmuş mu?
Olmuş olmuş.
İyi mi olmuş, kötü mü olmuş, ne olmuş?
Ya olmuş işte kızım, aa sen de.
Ya tamam işte bitti yani, olacağı buydu zaten.
Yap sen de Süheyla Allah aşkına.
Ha yani sanki senin değil de kuzenini istiyorlar gibiler. Kızdan birazcık bak da kadınlık öğren. Allah aşkına Yasucuğum.
Aman istemez kalsın hadi.
Ama şimdi Süheyla'cığım senin de hakkını yemeyelim. İki dakikada kızımızı prensese çevirdin maşallah. Çok güzel oldu.
Ah değil mi ya? Vallahi elimden geliyormuş da. Ah, asıl Ayşe'nin olacaktı var ya. İki dakikada üstüne yeni elbise dikmişti yani, o kadar iyiydi. Neyse artık idare edeceğim bu kadarla. Olduğu kadar.
Yok yok, güzel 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 oldu. Bakayım. Bakayım kıza benzedi maşallah.
Değil mi? Azıcık bir şey oldu.
Ha?
Aman tamam ben memnunum halimden. Sen tutturdun elbise diye.
Ha, bıraksaydım da kotla çıksaydın istemenin karşısına.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
O damat bey de geldi. Nasıl olmuş kızımız ha?
Güzel.
O kadar yani, kısa ve ne, güzel. Bakmadım bile.
Süheyla'cığım benim karım zaten çok güzel. Öyle incelemeye falan gerek yok da.
Hı.
Bu elbise nereden çıktı? Böyle bir şey var mıydı senin?
Ay yok, Ayşe'nin dolabından aldım. Daha önce döktürmüştü, onlardan artık.
Yalnız kız da marifetliymiş ama ya maşallah ne güzel elbise dikmiş.
Hmm.
Baksanıza eniştem karısına değil elbiseye kilitlendi.
Ee, duydunuz işte kocamı. Güzelim ben, her halimle güzelim. Çıkaralım artık şunu, vallahi bıktım. Ateş çık artık sen de hadi.
Ya kız, Yasu, kocandan mı çekiniyorsun pes?
Aa. Kocamın yanında sizden çekiniyorum Süheyla.
Tamam tamam ya, ben zaten öyle bir bakmaya gelmiştim. Ben hazırlanmaya gidiyorum. Bir ihtiyacınız var mı?
Ay ne isteyeceğiz ayol Ateşciğim yani, çiçeğini çikolatanı kap gel.
Allah'ım sen sabır ver yarabbim.
Amin amin. İyi madem o zaman. Bu ayna biraz kirli gibi mi ya?
Artık karın temizlemiyorsa demek.
Hadi.
Hmm. Duydu mu kız sana diyor.
Aa ama yetti be. Üf! Bir şey söyleyeceğim. Saçını topuz mu yapsak şöyle tepeden?
Allah. Olmayacak sanki bundan ha. Sen güzel oldun.
Beğendin mi? Oldu.
Ha, oldu oldu. Hmm.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyoruz biz ya? Elbise falan. Nereye gidiyor bu iş?
Ya bir bilsem Yasemin. Ya görmedin mi Emin Baba kurbanlık koyun gibi götürdü yanından. Allah'tan direndim de kurtardık saçı sakalı.
Bir de başımıza çiçek çikolata çıktı.
Sakın ha, sakın. Ne o öyle gerçek isteme gibi? Yapmıyorsun öyle bir şey.
Yasemin'ciğim yine ufak bir detayı atlıyorsun. Bizim dışımızda herkes için zaten gerçek bir isteme bu. O yüzden artık çok geç.
Doğru. Ama sen yine de yapma. Demir çok bozuluyor bu işe.
Yahu tamam ben anlıyorum kızım da. Şimdi ben yapmasam halam kapının önüne çelenk diker. Yetmez. Salonun ortasına çikolata şelalesi yaptırır.
Yuh.
Konumuz o değil. Sen bakma, ben basit şeylerle geçiştireceğim bu durumu.
Ya ne oluyor ya bu hazırlıklar falan filan. Süheyla desen. Süheyla niye bu kadar uğraşıyor? Bana bak. Süheyla bizim evli olmadığımızı öğrenmiş olabilir mi?
Sanmam. Nereden öğrenecek ki?
E şu ayıp abiden. Bana bak şöyle oldu. Süheyla'ya bizim evli olmadığımızı söyledi.
Hı hı.
Sonra Süheyla hop Demir'le bizi çözdü. Sonra o iş olmasın diye de bizi gerçekten evlendirmeye çalışıyor. Hah, bak gördün.
Vallahi şeytanın aklına gelmeyecek bir fikir. Ya beş dakikada iki sezonluk dizinin kurgusunu yaptım burada. Bravo.
E niye uğraşıyor o zaman bu kız benimle?
Ya şampiyon. Süheyla bizim gerçekten evli olmadığımızı bilse bizi evlendirmeye mi çalışır? Tam tersine herkese söyleyip bizi buradan paketlemeye bakar.
Doğru tabii.
E doğru tabii.
Öf. Vallahi bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Bakalım bir yerde patlayacağız ama nerede patlayacağız merak ediyorum.
Patlama falan yok. Patlama diye bir şey yok. Gidiyoruz işte yolda yavaş yavaş toparlaya toparlaya. Kervan yolda düzülür.
Büyük patlayacağız. Acayip patlayacağız.
Ağzını hayra aç ağzını.
Sus be. Hayır mı gördük?
Zaten pamuk ipliğine bağlı her şeyimiz.
Ya gerçek aşksan?